Arkadaşlar bugün sizinle beraber gördüğünüz üzere Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Çok severim lan ben Brawl Stars. Şu güneş şey yapıyor, baksana abi. Gördün, evet. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağım. Şimdi başlayalım. Ve Brawl Stars'ta kundakçı Spike deneyeceğiz. Ben kundakçı Spike aldım. Bir de Piper. Piper anlayabiliyorum. Ne diyor lan o? Ya. O yüzden kundakçı Spike'la birazcık yapalım. Sonra şöyle yapalım. Piper'la yapalım. Bunu keşke bunun açılım videosunu yapsaydım. İşte bu, tamam, haydi. Şimdi gel buraya. Uçtu bu. Uyuş. Ne yapıyor? Ben az önce oynadım var ya, fıstık gibiydi. Maç var ya, fıstık gibi maçtı. Oğlum çok güzel lan Barley. Aa, ultisini de gördük. Ya ama ya. Of. beş eksi ne abi ya. Tekrardan. Hani bakalım. Oo, güzel yer. Beni beni sikecekler. Burada güzel sikmelik yer. Beni sikseler bulamazlar. Sikseler bulamazlar beni. Sikseler. Hadi bakalım. Gel uy, yedi yüz yedi yüz yetmiş yedi yüz yetmiş vurdu. El Primo oradasın. Yani yalan yok. El Primo oradaydı. Nasıl gitti? Nasıl gitti El Primo? Yani oğlum var ya, bu Barley karışımı bir şey lan. Baksana, bu Barley karışımı bir şey. Barley. Barley yaratmış lan bunu. Ananı sik. Oo, oha oha. Kaç kişi var? yedi kişi, ananı sikeyim. Şimdi sıçtık. Küfür etmeyeceğim ya, küfür etmeyeceğim. Banlarla hesabımı. YouTube bağlama, özür dilerim. Küfür etmeyeceğim. Küfürsüz bir videomuz olsun, tamam mı? Hadi tamam, şimdi şunu yaptık, evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet, şimdi atıyoruz. Aa, gel lan buraya. Gel. Ya. Ya ama ya vurma abi. Abi sıkıştırdılar beni ya. Ay Allah'ım, yine eksi yedik. Yine eksi yedik.
Üf. Yine eksi yedik. Ya güzel dedik, hala berbat oynuyoruz ya. altı eksi yedik ya. Sonuncu olsak boku yeriz ya. Gel lan buraya. Bu Barley karışım bir şey arkadaşlar. Bak burayı da yazıyorum. Buraya da yazıyorum. Bu Barley, bu, bunu Barley yaratmadıysa ben kimim? Bunu Barley, Spike'la Barley kankalar. Ya wow! Ya beş kişi. Allah'ım yine eksi yedik. Yine eksi yedik. Yine yine çok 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 eksi yiyoruz. Ondan sonra Spike, Spike'dan sonra lan ne ara dört dakika olmuş daha anasını satayım. Ne ara dört dakika oldu. Daha yeni başladım, üç dakika lan. Hayır şimdi kasma kasma çok güzel. Sakinliğimizi korumalıyız. Sakinliğimizi korumalıyız. Tamam güzel, sen onu aldın. Ya Esra al biz. Hayır hayır, sıkıştırdılar sıkıştırdılar. İntikamımı alma. İntikamımı al ama böyle ölmeden alma. Böyle ölmeden alma. Küçücük bir yerdesin zaten. Sıkışmışsın. İşte. Hadi bakalım. Kaşa adu edi iza. Şarkıyı biliyor musunuz? Akesa edu abidi. Üç takım kalmış. Üç takım. Vaa! İşte bu. Nasıl öldürdüm ama. Bir daha bir daha bir daha. Uy! Çok güzel öldürüş. Ananı. Hayır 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 ya. Hayır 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 hayır. Şimdi kundakçı Spike'ı denedik. Piper, Piper, Piper. Piper, Piper, Piper. Piper, Piper, Piper. Ulan ben var şoka girdim. Büyük kutudan Piper çıktı ya. Ulan büyük kutudan Piper çıktı oğlum. Büyük kutudan Piper çıktı. Yani bu şu an büyük kutudan destansı çıkabilir arkadaşlar. Büyük kutudan şey çıkması yani çok şansınız değil yani orada. Büyük kutudan efsanevi çıkması götü yer birazcık yani zor. Durun şu kamerayı ayarlayayım. Aman sikeyim geliyorlar. Geliyorlar.
Ya böyle de olmadı şöyle. Bak aşağı. Abi yine yine yine. Yine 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 yine. Lan Allah'ım ne olursun kazanak ya. Uf. Hadi lan hadi hadi. Şunu şunu. Tamam güzel güzel. Tamam güzel. Sen al. Tamam sen siktirip gittin. Tamam hadi. Tamam. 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 Tamam çok güzel. Haydi. İşte bu. Hadi tamam. Tamam haydi bakalım. Tamam çok güzel çok güzel. Kaç dakika oldu? Hı, kaç dakika oldu lan? yedi dakika mı? Çüş yuh çüş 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 yuh. Daha altı dakika olmadı. Hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. Tamam. Tamam çok güzel. Uf. Geliyorum. Ananı ellemeye geldim. Şimdi ananı ellemedim mi ben senin şimdi? Gel buraya. Ananı elledim ben şimdi senin. Ananı elledim. Ananı elledim ben senin senin. Ananı elledim. Ananı elledim ben şimdi senin. Ha güzel özelliğini de boşuna harcadı salak. Salak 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 salak. Seni şuradan vurabilir miyim kanka? Çok tamam gel yanıma. Gel. İşte bu. Tamam. Uuu. dokuz dakika ne ara oldu lan? Neyse arkadaşlar bir videomuzdan sonra umarım çok güzel bir video. Ama unutmayın, görüşürüz ve bay bay.